Bu da e, etçil hayvanların bağırsaklarında yaşayan bir parazitten çıkıyor. E, kurban döneminde şunun için önemli. Sakatatlar vesaire çiğ şekilde e, hayvanlara yani en az iki metre derinliğe gömüp üstünü kireçleyip yok etmek ya da tamamen yakarak yok etmek gerekiyor. Onun bilgilendirmesini vermek için şey yaptım.
Teşekkür ederim. Bilgi için teşekkür ederim.
Ne demek ne demek. Teşekkür ederim ben dinlediğiniz için. Bulaşıcı olan, şöyle vereyim birkaç tane. E, bulaşıcı olan iki tane hastalık açısından kurban kesimi riskli. Biz de bayram gelmeden önce bir onun bilgisini verelim diye e, dolaşıyoruz. Biri Kırım Kongo kanamalı ateşi, duymuşsunuzdur. E, kenelerle de bulaşan bir hastalık. Ama bununla birlikte hayvanların kanı ve diğer vücut sıvılarıyla da bulaşabiliyor. O yüzden hayvanda hastalık varsa e, geçmesi için riskli bir dönem kurban. Kurban keserken ellerde eldiven olmadan kesmemek, e, işte vücuda çok kan değmemesine uğraşmak önemli. E, onun dışında da kene vesaire de kendimize dokunur, tutulursak elle tutulmadan e, çıkarmak çok önemli. Organda kistler çıkartan bir hastalık. Hayvanlarda da bu şekilde kistler oluşturuyor. E, bulaşı etçil hayvanların bağırsaklarında yaşayan bir parazitten oluyor.